Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Bugün de kestane yapacak bu annem.
Baban almış Ulus'ta. Siftah yapacağız bu hoca. Bakalım. Geçen sene hiç yemedim. Kestanenin zamanını geçirdik biliyor musun?
Doğru.
Vallahi bu yıl belki bir yiyelim belki.
Kestanenin tadı en iyi köyde çıkıyor.
Aa, hem de nasıl.
Sobanın üstünde.
Şu anda gideceğim Ayancıklardan, Boyabatlardan. Bak Taşköprü'de geçen gün ne kadar güzel gösteriyor televizyon. 15 liradan başlıyor 30 liraya kadar. Çok güzel. 30 liralık daha iyidir. Yani pazarda bakıyoruz bakıyoruz hiç beğenmiyor bu dedi. Ne yapalım? Her şeyin tadı ayrı oğlum bak.
Doğru. Bu anne
Kestanenin adı başka, tadı başka.
Yağı da çıkarıverdim.
Uazın tamam.
Yağı da çıkarıverdim.
Tadı şeyin tadı başka. Uazın tadı başka, döngelin tadı başka. Bak döngel kaç lira dedi? Uaz 12,5 lira mı dedi? Köyde diyor, Taşköprü'de geçen gösteriyordu televizyon. 15 liradan 30 liraya kadar. Demek 25'lik, 30'luk daha güzel. Sen benden güzel çizersin. Benim vallahi korkuyorum ya.
Dedem mi?
He, dedem güzel çiziyor.
Hı hı. İçiniz öyle geliyor olur.
Vallahi güzel çiziyor. Kimisi çaprak atıyor şöyle ve onu atamıyorum ben.
Ben neredeyse 12 gündür video atmıyoruz YouTube'a.
Öyle mi?
Tabi.
12 gün önce ne attın?
Ne attıydım?
Helvayı mı attın?
Evet.
Hı.
Kandil.
Ne yapalım bir yerlere gidemeyince. Ha şöyle bak kar yağmadan bir şey daha gideydiniz şöyle olur.
Bir de okullar var yani, o yüzden.
He. Kasım'ın 14'ünde tatil diyorlar. Kasım'ın 14'üne kadar kar yağar ya. Yağmıştı bir yere, haberlerde söylüyordu. Demek ki onun soğuğuydu kaç gündür. Nereye yapayım ben bunu şimdi? Fırında mı yapayım, tencerede mi oğlum?
Bilmiyorum ki hangisine iyi olur.
Vallahi fırında da güzel olur. Tencerede hepsi almaz. Üzerine sobasında yapıyorduk eskiden. Üzerine sobasında daha güzel oluyor. Biraz ufacık olmuş ya. Kızım çizmeye alış şöyle gel.
Hepsi şöyle olacak işte bak. En ufacığı böyle olacak. Şimdi tam zamanı yaşta ya. Şu anda yaş. Lezzetli olur yaşı. Bir de sonra diziyorlar. Dizince de suda kaynatıyorduk onu eskiden. Çok kesmiyor, korkuyorum. Haftaya da biz gidelim dedenine. Ya hafta arası gidelim.
Nereye?
Sizin geç geldiğiniz gün olursa gidelim belki dedenine. Kestane almaya. Döngel fil alırım hiç olmazsa. Döngel, uvaz. Uvaz ne biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Ay, bu yıl olmadı bak. İyi sen ya Allah büyüktür. Bu zamanı gidelim. Biraz ıslı beklesin de yemeği yiyene kadar. Kesmiyor. Herhalde bu kurtlarını mı kesmiyor ne? Ufacık ama güzele benziyor yani. Parlak kestane. Hepsini yapayım mı? Bir sor babana kaç kiloymuş bu?
Hepsini yap ya.
1 kilo muymuş?
Ne?
Kestane.
Kestane 2 kilo herhalde ya. 1 kilo değil o. 1,5 mu?
He, o zaman yapayım hepsini. Bölecek kadar yok. Hepsi diyorum şöyle oluverse ne kadar güzel, değil mi?
Kurtlanmış baksana.
Ne?
Kurtlanmış.
Yaş. Yaşlıktan kutlanıyor. Bu hale gelene kadar kaç zaman, kaç kişi?
20'den mi aldın 25'ten mi? İyisi varmış ama.
20.
Allah Allah.
20. Sen pazartesi günü mü geç geliyorsunuz? Sizin geç geldiğiniz gün biz dedenle olursa gidelim valla.
Pazartesi ve çarşamba.
Dolmuşa binelim.
Öteki miydim ben?
Pazartesi ve çarşamba.
He?
Kurs var ya.
Bana bir şey bak, verememişim oğlum karanlıkta.
Ha, güneş gözüne daha güzel alınır. Yani akşamın karanlıkta saat 6.30'da kararıyor kızım. İyi kötü seçilmiyor ki.
Az yağ akarsa o az yağ yok orada.
Bir şey alıver şeyin altında, at dolabın.
Alırım zaten.
Yaş ya kolay çiziliyor yine de.
Bir tane mi çizik atıyorsun?
Bir tane atıyor. İki tane mi atayım?
Bir de artı gibi oluyor yani.
İşte onu atamıyorum işte oğlum. Bir de şöyle atıyorlar he. Şöyle. Yok ben fazla çiziyorum. Şey derken açılır o. Hemen çizivemiyorum. Bir yağ içine aşağı yarıyorum şöyle. Zamanı gelince her şeyi insanın gönlü çekiyor ya. Ablam gelin kapısının önünde de baksana gerçek kestane varmış dedi ya. Köstekü'de. Kestane bizim köylerde de olur aslında da nütübetli yeri seviyormuş bu kestane. Ay. Hadi sen de masaya kur be kızım. Hadi yavrum benim hadi. Masaya kur her şeyi hazırla.
Ben yaparım. Ne yaptın? Bilmiyorum. Çorba pişirmiyor ya. Ben onu koyarım.
Kabuğunu çizimiyor bazı insan biliyor musun? Ben bir yarıyorum içine aşağı.
Aşağı gerek yok. Koymasa aşağı gerek var. Yok kızarsın kızım.
Kurtlu mu?
Kurtlu değil de kuruşu. Kararmış içi.
Öyle duruyor.
Yok vereyim mi bir tane açıver mi?
Yok yok.
He? Niye?
Ben fırından çıktıktan sonra daha çok seviyorum.
Kütür kütür ay babam da böyle çizerken seviyor.
Çiğ sevmiyorum ben.
Bu bardağı koymadan
<laughs>
Ver.
Bir de şöyle yakından çekeyim.
Bir koy. İri mi gözüküyor yakında?
İri gibi, evet.
Sevilay. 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 Kızım bir bakar mı? Şuna açık bir koymanına kadar bir su al. Koy. Biraz suyun içinde beklesin hadi. Fazla da koyma. Kestane koyması yeter.
Sıcak su mu, normal soğuk mu?
Normal soğuk su. Siftah yaptık, inşallah ağzımız alışınca alırız ya.
İnşallah.
Küreli bir komşumuz vardı bizim aşağıda, karşıda, Boztepe'de. Çuvalına getiriyordu, satıyordu mahallede. Yani 8-10 kilo alırdık. O zaman da güzel sobası var ya. Biz bitirene kadar bakardık ki kestanenin dibinde kurt büyümüş.
Biraz fazla oldu ama.
Kurt yığılmış. Heh, getir kızım, koy şuraya. Hı. Tamam. Tamam hadi. Ben o salataya hiçbir şey katmadım kızım.
Hiçbir şey yapmamış vallahi.
Bir de sen şöyle diyor. Bak ezan okunuyor, daha yemek yiyeceğiz, görüyor musun işte. İş böyle kış gününde. İş saati.
Yoğurt yiyorum ben de. Tavuğun yanında yoğurt yiyeyim mi?
Ha sen onu bir getir sen. Ha, yok yok öyle değil. Ocağın altında getir.
Allah katıyorlar işte, iyi kötüyü katıyorlar. 20-30 liralığın içine 15 lira katıyorlar.
39 lira. 1 lira var. Ya var tabii.
Şimdi bu zaman gideceksin şeye. Ayancık dağlarına, biliyor musun? Yolun kıyıları hep kestane. Görebildiğim yer kestane ağacı.
Bizim köyde yok mu?
Yok. Bizim köylerde yok. Dikmeyince yok oğlum. Aslında dikseler var. Olur. Merak etmiyorlar. Kesmiyor bıçak. İyi, pek kurtlusu yok gibi şu anda. Güzel. Bakın mı?
Suda beklettin.
Beklettim suda.
Ben abi bilmiyorum ki.
Suda beklettim.
Kurt olup olmamadığını bilmek için.
Yok, kurtlularını ayırdım zaten belli bıçağla keserken.
İnşallah. Bak oralarda var. Çatallarda var mı? Şu yeşil olur mu? Şuralara bir yere koydum ben de. Altın mı onlar?
Çiğini seviyorsun diye babam. Şunları dirilerini vereyim de.
Şu anda ne var? Evet, yakına bakalım.
Bu şimdi yarım saatte pişer.
Tamam, alır alır. Alır lan. Niye olsun alır?
Ha, bunu tez bir şuraya da işittim.
Bilmiyorum lan.
Bana ellerine sağlık.
Kiloluk herhalde.
Afiyet olsun.
Tam kiloluk.
İnşallah bak siftah yapacağız bu hoca baban sayesinde.
İnşallah.
Pişmiş mi? Ben sana bir tanesinden bakayım mı? He?
Sıcak ya.
Isıcı pişmiş mi diye bakacağım oğlum. En irisini vereyim. Pişmiş mi diye bakacağım. O zaman ya babana götür pişmiş mi diye baksın hadi. Ben şimdi ağzım acıyor.
Güzel olmuş.
Güzel değil mi? Ha, tamam.
Olmuş olmuş. Ellerine sağlık.
Baban kesesine bereket.
Amin.
Oo, güzel çıktı. Bak. Teflon tepsim hiç yetmedi görüyor musun? Bak bak bak. Hiç kirlenmedi görüyor musun? Bak.
Hep öyle yapıyorsun sen.
Vallahi çok güzel oluyor ya.
Börek yaparken de öyle, çörek yaparken de öyle.
Belki bir daha kestane yok, çöreğin altına bir koymuyorum da. Bir şey bir daha ya yaparsak yani yazık olmasın. İçinde dursun. Belki kestane yaparız.
Geçen sene hiç giyemedik ki neredeyse.
Vallahi bu yılda siftah yapalım. Güzelmişmiş ya. Vallahi ben de çizermişim ha.
Güzel.
Ne güzel olmuş. Işığı söndür oğlum.
Açılmış hepsi. Bu ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Amin.
Beraber olsun. Neyse bir daha da daha kalabalık yeriz biz bunu.
Amin.
Yoksa gider alırsan tamam mı?
Sevdiklerimizle beraber olsun.
Bir yana yiyip de bir yana yemeyince de canım sıkılıyor oğlum.
Doğru.
Vallahi bunu baban almış, beraber yiyelim. Oldu.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha güzel videolarda görüşmek üzere.